İzmir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. Spor Bilgi Sistemi. Ders başla bitir. Spor Bilgi Sistemi antrenör ana sayfasında antrenör başla bitir butonu ile öğrenci yoklamalarını alacağınız ekran açılacaktır. Bu sayfada antrenmanların, derslerin yoklama kayıtları sisteme işlenir. Üstteki seçenekten seçilen dersin katılımcıları listelenir, katılımcılar seçili dersin atandığı grupta yer alan sporculardır. Derse katılan kişiler işaretlenir ve sağ üstteki yoklama kaydet butonu ile yoklama bilgisi sisteme kaydedilir. Yoklamayı kaydetmeden sayfadan ayrılmadığınıza emin olunuz. Grup katılımcılarında yapılacak değişiklikler, gruba bir sporcu ekleme, çıkarma, değişikliğin yapıldığı gün ve sonrasındaki dersler için bu listeye yansıyacaktır. Günü geçmiş derslerin katılımcılarında değişiklik yapılamaz ancak katılımcıların derse katılıp katılmadığı 3 gün öncesine kadar işaretlenebilir. Ders ve öğrenci grupları eşleştirilmiş ise geriye dönük olarak 3 gün öncesine kadar yoklamalar yapılabilir. İzmir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. Tüm antrenörlerimize başarılar diliyoruz.